Ben de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşım Seyfettin'le birlikte eFootball 2026 mobil videosu çekiyoruz. Birlikte kapışıyoruz. En son 11-0 yenilmiştim. Onun intikamını alacağım bu videoda arkadaşlar. Seyfettin, arkadaşlara ne demek istersin?
Merhaba arkadaşlar. İlk önce Kaan lafını geri alsın öncelikle. Benim kadrom kötü olduğundan dolayı yenilebilirim. O yüzden Kaan'ın yenmesi fazla yüksek.
Ama o dönemde de arkadaşlar benim kadrom kötüydü. Onun kadrosu iyiydi. Arkadaşlar o videoyu izleyenler bilir. Şimdi başlayalım. Biraz fazla sürebilir burası. Ben durdurayım.
Kaan şey etsene. Evet.
Ben durdurayım arkadaşlar. Maçı başlayınca size geri döneyim. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Ben deyince bu giriyor ya.
Benim kadromu göstersene. Bir de senin kadrona bak.
Benim kadrom bu şekilde arkadaşlar. Seyfettin'in kadrosu da kötü dediği kadroya bakın.
Kötü.
Kötü dediği kadroya bakın. Bir de benim kadroya bakın.
Benim kolektif gücüm 3100'e fazlasıydı. O yüzden ben bunları kötü görüyorum.
İşte buyurun. Adamın 90 80'lik adamı yok.
Sende Turan var.
Benim 85'lik adamlarım var orada.
Yükselteydin.
Yükseltiyorum.
Senin Turam'ın var. Makalelen var.
O da var aslında.
Bir sürü şeyin var.
Evet, yine bu teknik direktör.
Benimkilerin tipine bak bir de.
Evet, inşallah intikamımızı alacağız bu sene. Yani bu videoda arkadaşlar.
Sene.
Sene <laughs> oldu. Hadi başlayalım. Allah, topu aldı Mukas Duran.
Ya 2026 çok kötü.
Mukas Duran gidiyor. Gidemedi. Topu aldı. Lionel Messi'ye bir kayış olmadı. Gidiyor Lionel Messi. Oo, pasını da verdi. Gol attılar.
Ben videoda hiç böyle değilim bu arada. Video dışında hiç böyle değilimdir.
Doğru.
Evet, hemen birinci golümüzü atmak için fırsat arıyoruz. Evet, aldık topu. Pasları veriyoruz. Muhas Duran geçemedi. Ferhadoğlu vurdu. Kalecide kaldı top. Hemen topu almaya çalışıyoruz. Topu alamadık. Taça gitti top. Topu aldık. Pası verdim. Oraya veremedim, geçmedi. Hemen yine topu kaptırdılar. Arkadaşlar. Verdim pası.
Ya bunun pasları niye böyle geçiyor?
Vurdum. Olmadı.
Benim kaleci mi kurtardı onu?
Yok, direkt değil işte, yan çizgi, yan ağlar, yan ağlar.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, devam edelim videoya. Hemen aldım topu. Pası verdim. Yine verdim.
Ya
Muhasuran geçemedi. Geçseydi gol olabilirdi. Arkadaşlar Seyfettin bana bir kayıyordu. Şu an videoda olduğum için herhalde kaymıyor. İkinci yarı bak görün. Şiddet ve argo izleyeceksiniz biraz. Na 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 na. Evet, topu aldı. Gidiyor.
bir şey olmamış gibi davranıyor.
Gidiyor. Pası verdim. Çektim. Verdim. Çektim. Verdim. Gol attım.
Ya bu ne sayılmıyor.
Çok iyi bir goldü. Çok güzel bir gol attık arkadaşlar ve 1-1'i getirdik. Comeback gelir mi diye düşünüyoruz.
Oyuncular yerleşmiyor. Oyuncular yerleşmiyor. Baksana hepsi dandik.
Geçmedi.
O ne ya?
Kafayı vurdu Ferdi. Vuramadım. Pardon.
Ya bak kaleye çıkartıyor.
Kaleci çık. Çıktı ve aldı. Pası verdim. Veremedim, ne yaptı? Tamam. O nasıl oldu ya?
Oo, Kaan'dan güzel bir fake geldi.
Adamın apuçundan mı geçti ya? Neyse, top bizde değil. Aa. Kaleci.
Oğlum nasıl sekti?
Kaleci aldı.
Geçmedi top.
Aga be.
Yine kaleci tuttu bizim arkadaşlar. Verdim pası. Verdim pası. Verdim pası. Olmadı. Onu veremedim. Hı? O nasıl geçti? Taça gitti top.
Tut onu.
Çok kötü vuruyor Emergara. Taça gitti top.
Vur onu.
Olmadı. Fuck. Döndü Muhasuran.
Bunları çok rahat geçiyor bu ya.
Verdi. Phil Foden. Phil Foden gidiyor. Phil Foden zorlandı. Kaptırdı.
Ben ona Fibi Foden derim.
Geldi top. Muhasuran geçemedi. Son anda müdahale. Top geçti. Ne yapacağız? Kaymamız lazım. Kaydık. Allah'tan penaltı değil.
Bir tane.
Yüzümüze top vurmaya çalıştılar. Arkadaşlar. Golü yemedik.
Ay.
Çok kötü vurdu. Gözlerimiz kör oldu. Hemen verdim pası. Oraya da verdik. Mukas Turan geçerse geçti. Geçti Mukas. Golü atamadı. Şutu çekti ama yani çekemedi. Yani tuşa bastım ama çekmedi. Hemen pası verdi. Hayır. Hayır hayır. Geçmemesi lazım.
Vurman lazım.
Son anda müdahale. Son anda müdahale.
Ya sen nasıl bu kadar rahat geçebiliyorsun bununla?
Pası verdim. Geçtim.
Ya bak vallahi ya.
Vurdum, olmadı. Son anda kaleci Donnarumma. Son anda kaleci.
Dersen sevinirim.
Kornerden gol gelir mi diyoruz. İnşallah gelir arkadaşlar. Vurduk. Olmadı. Pası verdim.
Messi kafalı.
Veremedim. Mı? Pası bu sefer verdim. Olmadı yine. Yine olmadı. Ne oluyor? Bir geliyor bir gidiyor. Abi.
Vur. Ya hocam penaltı.
Ha, üf, niye kaydık ki?
Sen kaymışsın, ben bilemem.
Yine nereye atacak?
Ortaya atmıyoruz.
Tamam ortaya.
Orta yok, sağa ya da sola. Vurdu. Oyundan atılmış seninki. Kurtaramaz inşallah. Ha, gol.
Niye dua okuyorsun?
Kurtaramaz inşallah dedim. Sen de de.
Ya, atıyor sen at. Allah Allah.
Onu atmam ben.
Evet çünkü beleş olur. Hem de ne beleş. Gidiyorum. Ah! Hayır. Gol değil.
Aa, ne oldu ya? Kör olduk.
Bize bir göz başla.
Benim tedavisi sona ermiş.
Oo, çok kötü. Merhaba ya. Hemen on topu alalım.
Sen niye kayıyorsun?
Aldık. Evet. Topu aldım.
Richarlison da bir şey yapamıyor ya.
Muhasuran geçer. Geçti.
Yine atacak.
Muhasuran gidiyor. Muhasuran. Kaleci çıktı.
<laughs>
Yine olmadı. Arkadaşlar.
Arkadaşım.
Verdik. Verdik. Olmadı.
Bunu böyle biraz şey yapıyorum. Hocam fol yok mu?
Topa topa. Topa diyenler videoya like atsın. Ve bu videoya 5 like bekliyoruz.
Bu da mı top?
Like'ları bastırın. Çünkü PES uzun zamandır yoktu. Geri döndü. Son anda kaleci. Oh, bu bana çalım attılar. Uy, kör olduk.
Ya Rab.
Bismillah. O neydi be?
Yardım et.
O ne? Bakın arkadaşlar, topu uzaya gönderdi arkadaş. Yani sağ olsun uzayda da artık bir tane topumuz var. Uzaya gidersek bir gün artık bizim de orada bir tane topumuz olur yani bedava.
Beraber oynarız.
Evet. Aldık mı? Alamadık. Top gidiyor.
Allah.
Top gidiyor.
Çok tırsıyorum. Hayır. Vur. Ne oluyor ya?
Adam paslara başladı. Merhaba ya.
Ben demin bütün tuşlara bastım bu arada.
Hadi hadi hadi. Oo, merhabalar. Nereye güverdin ya? Evet. Ferdi.
Ona.
Son anda.
Hayır. Hayır.
Oo hocam.
Hocam hiçbir şey yok bak.
Hocam fol. Fol ya.
Hiçbir şey yok ki.
Vallahi fol ya. Adamı öldürüyorlar.
Fol yok diyenler yoruma fol yok yazsın. Orada fol yok çünkü.
Adam öldürdünüz ya.
O ne ya?
Ben şimdi alacağım onu.
Hadi geçemedik.
Olmuyor arkadaşım. Hiç kaymadım bak şu an.
İkinci yarı görün siz onu. İkinci yarı. Hadi. Olmadı. Hadi. Ne olmadı? Ah!
Vur Messi. Messi ne yaptın?
Hadi. Hadi geçti de. Hocam. Niye bitiriyorsun?
İkinci yarı oldu.
2-1 şu an kaybediyoruz. Arkadaşlar. Bir şey olmaz diyoruz ve hemen ikinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıda inşallah yeneceğiz. Şimdi siz onu görün bakın nasıl kaymalar yapacak. Anam ne oluyor? Kör olduk ya Rabbi. Vallahi kör olduk bu sefer.
Ama kastım. Ya bak teknik direktörüm git lütfen.
<laughs> Bu sefer gerçekten vallahi biraz daha kör olduk arkadaşlar.
Yo, direğin dibinden geçti.
O da doğru biraz. Hadi alırsak gol atabiliriz.
Koşsana oğlum hadi lan.
<laughs> Top gitti gitti gitti.
Koş.
Gül gibi top gitti. Bum bum bum.
Ya bak.
Pası verdim.
Onu alırım ben.
Abi. Ana olmadı lan. Ah oldu bu sefer.
Hocam.
Hı.
Hocam fol var hocam. Hocam fol.
Pum. Pum abi.
Hocam darp raporu alacağım hastaneden.
Olmadı arkadaşlar.
O ne ya?
İnşallah gol atacağız. İntikamımızı alırız.
Kim?
Hadi. Oo, wow. <laughs> Arkadaşlar bizim bir lafımız var. Direksiz bir video meyvasız bir ağaca benzer. Sese gel abiye buradan selamlarımızı <laughs> iletiyoruz.
Aa! Ya bu ne?
Tam da direkten sekip arkadaşlar çizgide durdu top. Yani gol de olabilirdi orada. Ama olmadı işte. Sese gel abiye buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Ya. Olmaz bu kadar da ya.
Hı?
Yeni bir çağ başlattık. 3-4 kere kaleden sekti direkten. Kalecinin arkasından geçti. İleri doğru top gitti.
Ana.
Abi geçemiyor şu an.
Bak.
Mukas Duran hiçbir şeyi geçemiyor ya.
Thuram'ın taktiğini buldum. Hocam offside yok. Şöyle aradan verdim. Koş oğlum. Oha!
<laughs> Evet, topu biraz uzaklaştı. Topu birazcık uzaklaştırdım ya. Biraz. Biraz arkadaşlar.
Biraz.
Biraz biraz.
Biraz biraz.
Biraz. Merhabalar.
Birazcık. Bak.
Oo hocam. Fol.
Ne yapayım?
Kömür gibi.
Yo, foul yok. Hocam. Hocam arkadan kayıyor. Bak yine psikolojim bozulmaya başladı benim.
Psikolojisini bozuyorum da Mukas Duran da yani iyiydi. Neyse.
Ben de değiştirdim oyuncu.
Bunun yerine bunu alayım bari ben de. Bir tane forvete sokalım. Belki o iş yapar.
Ben de.
<clears throat> Dedim ve şu Japon'u seçtim. Japon mu ne anlamıyorum da. Neyse.
Bence Japon.
Bakın hemen kaydı işte böyle bu çocuk.
Topu almak için kayıyorum. Sen direkt bana kayıyorsun. Ben en azından topa kayıyorum.
Oh, adamın hayatı kaydı.
Hayatım kaydı.
Sırtına geldi, sırtına.
Ya bu arkadaş nasıl çıkardım?
Çıkartma ya. Biraz da çıkartma. Adam sen çıkartma.
Kandırdı. Adamım ama çıkartmam lazım. Kaan ne yaptın? Ne oluyor ya?
Hiçbir şey anlamıyorum ki. <gasps> Abo. Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Vallahi gol yiyeceğiz. Kaymıştım ben hocam ya.
Ben önceden şutumu çekmiştim bile.
Neyse arkadaşlar, herhalde yenileceğiz, intikamı alamadık. Sağlık olsun.
O da gol.
Değil değil, offside.
Ya, of ya. Şansa bak bak.
<clears throat> Hadi gol atacağız.
Hı? Hocam.
Gol mü? Olmadı ya. Gol olmuyor arkadaş.
Ne oluyor ya? Taça gitti top. Kime vereceksin topu? Bence buna vereceksin. Evet.
Hocam arkadan kayıyorlar.
Hocam nasıl geçti?
Hocam folümü alayım. Kırmızı.
Ya hocam bir git ya. Arkadaşlar foul değildi o ama. Foul değildi.
Ya tekledim ben. Ben buradan bir denemem lazım. Çok merak ettim ne olacak. Allah. Ne yapıyorsun ya? Neye çektin sen?
Defansa defans.
Hücuma mı çektin?
Defans.
Ya ben korkmaya başladım. Defans çünkü tehlike. Pardon, yanlışlıkla kaleye dönmüşüm.
Oo.
Uy. İyi mücadele. İyi iyi iyi. Vur.
Hocam.
Hocam.
Hocam. <laughs> Hocam.
<laughs>
Hocam. Ne yaptılar ya oyuncuma?
Ben bu arada kesin tutarım.
Oyuncuma bakar mısınız? <laughs> Morris, Morris. Kendi oyuncusuna da kaydı.
Kaan orta yok. Tamam mı? Orta yok, tamam mı?
Ya Allah'ın aşkına.
Ben kurtaracağım beni. Orta yok. Tuttum bence. Aynen.
<clears throat> O orta olsun, niye yok?
Bilmiyorum. Çok kötü oluyor orta olunca.
Yorumlara yazın. Orta var mı yok mu?
Ben de atmayalım bence.
Hı, biz de verin o topu bize.
Ne oluyor? Kaan bir tiki takaya başladı. Bittik. Hocam.
Hocam ne yaptım ben aslında onun önüne kaydım.
İzle.
Yani hiçbir şey yok.
İzle. İzleyelim.
İlk topa yapmışım.
Nasıl hiçbir şey yok be?
İlk topa yapmışım.
Yok. Bana ne? Vallahi bana kaymış hani.
Ne oluyor ya? Hoppa.
Ay. Hocam bak bu benim Harry Kane'i bir kere 20 metre uzaklaştırdıydı.
Bir de omzuyla.
Bir daha istemem.
Ya nereye atıyorsunuz abi dizde ya?
Nasıl uzun paslar atıyorum ya.
Hoppa. Adam kaydı ya, kaydı.
<laughs>
Ya çok kötü vurdu. Hadi verdim pası. Hele verdim. Hele verdim.
Arkadaş
Olmadı ya.
benimki hiç olmuyor. Bak seninki geçiyor en azından. Hocam hiçbir şey yok.
Hocam. Hocam.
Ne oluyor? Kavga çıkıyor.
Oo, kavga çıktı. Kavga çıktı.
<laughs> Hayırdır?
Oo.
Senin futbolun hayırdır yapıyor.
Oo, çok tehlikeli. Biz burayı hemen oyuncumuzu çekelim. <laughs> Tutarız belki. Ay!
Aa! Ya son anda tuttu.
Kaan ne yaptın?
Gol atıyorduk lan.
Nasıl yaptın lan? Direktmiş oğlum.
Direkt oluyormuş, Allah kahretsin.
İyi, en azından kaleci kurtardı. Direkt olmasını tekrardan istemem ben çünkü. Bak yine. Taça gitti top.
<laughs> Çok kötü vuruyor Megara. Tuta gitti.
Hocam.
Hocam zamanla oynuyorlar ya. Dur lan buraya. Seni öldüreceğim oğlum. Merhabalar.
Aleykümselamlar. Ben alabilir miyim o topu?
Benim adım Melo.
Kaan'cığım bugün Roblox açılacak diyor herkes ama
Bence açılmayacak gibi.
mahkeme karar verecek bence. Ben şöyle bir vurayım. O da gol olmadı. Yine direkt oldu.
Hocam.
Ama arka direk.
Offside hocam. Offside, offside, offside.
Tamam.
Offside de hocam ya. Evet, pası verdik.
Kaan'cığım.
Buna da verdik. Buna da verdik. Olmadı.
Ben bugün kendi kanalıma videolar çekeceğim.
Tamam.
İpucu vereyim mi sana ne çekeceğim de?
Ver. Olmadı.
Flex'te nasıl fazla para kazanılır? Nerelerden kazanılır? Onları söyleyeceğim. Oo. Hayır, hayır, hayır. Hayır, aferin size, helal. Hatanızı düzelttiğiniz için size şeyde çikolata vereceğim. Puyol'la attı arkadaşlar.
Bir maşallah dedi. 2 saniye yaşamıyor Seyfettin'in arkadaşlar. Evet. Böyle bir kayış. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Ya ne yapıyor Allah aşkına ya? Allah kayacağım ha. Ya hocam zaman oynuyor ya.
Ama çok eğlenceliymiş lan bu. Sen bana oynarken iyiydi.
Hayır hayır hocam. Hocam yok öyle bir şey.
Ben zaman oynarım.
Tut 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 tut.
Mbappe tut.
Hı, tut. Aa! Öldü öldü.
Hocam foul var. Hem de çok ağır. Oğlum dakika geliyor lan.
Ha.
Çok eğlenceli lan bu.
Topu aldık.
Adamın popişinden asist yapacağım. Geliyor lan. Hayır. Vurun oğlum. Vurun oğlum.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.